Merhaba, ben Engin Deniz Eraslan. Pretech Mühendislik firması kurucu ortağı ve şirket müdürüyüm. Pretech Mühendislik ve Makine olarak iki bin on üç yılında kurulduğumuzdan bu yana sektörümüzde sağlam adımlarla ilerliyoruz. on iki kişilik dinamik ekibimizin çoğu kariyerine bizimle başlayarak ilk iş tecrübesini kazandı. Savunma, havacılık, makina, döküm ve beyaz eşya sektöründe faaliyet gösteren ona yakın müşterimiz var. I S O dokuz bin bir kalite belgesi sahibi olmamızın yanı sıra havacılık sektöründe gereklilik olan A S dokuz bin yüz kalite belgesi için de çalışmalarımız sürüyor. C A D C A M sektöründeki gelişmeleri yakından takip ediyoruz. Daha önce kullandığımız yazılımların dışında neler olduğunu araştırırken Fusion yazılımını keşfettik. Fiyat performans konusunda bizim için daha efektif olduğuna karar verdik. Deneme sürümünü indirip kullandık. Bu imkanı bu kadar kolay sağlayan başka bir C A D C A M programı var mı emin değilim. Yeni bir şirket olarak C A D C A M programlarının maliyeti bizim için önemliydi ve Fusion, benzer yazılımlara göre çok daha düşük bir maliyetle başlangıç yapmamıza olanak tanıdı. Bu aşamada müşteri ilişkilerindeki yaklaşımları ve sektördeki tecrübeleri nedeniyle FusTech üç yüz altmış firması ile çalışmaya karar vererek Fusion Platform yatırımı yaptık. Fusion, dosyalar arası ilişkileri ve versiyon takibini kendisi yapıyor. C A M tarafında kendini geliştirmek isteyen çalışanlarımız için altı lisansımız mevcut. Fusion'un bulut tabanlı olması, bilgi işlem altyapısında duyulan ihtiyacı azalttı ve hız ile verimliliğin önem taşıdığı günümüzde büyük kolaylık sağladı. Üretim verilerinin aynı ortamda tutulması, birden fazla kişinin aynı anda çalışabilmesini mümkün kılıyor. Bir kişi parçanın tasarımı için çalışırken diğeri C N C için takım yollarını çıkarabiliyor. Gelecekteki yatırım planlarımız arasında beş eksen tezgah veya mill turn özellikli torna yatırımı yapmak var. Yazılım olarak ise Autodesk'in bir diğer ürünü olan Fusion Operations'ı denemek istiyoruz. Üretimi kayıtsız yönetmek için böyle bir yazılıma ihtiyacımız var ve bu yazılımın sektördeki pek çok firmanın işini hızlandıracağını düşünüyoruz.
Ben FusTech üç yüz altmış Teknoloji ve Mühendislik'ten kurucu ortak Selim Ertuğ Tuğran. Biz yirmi yıldan fazla üretim sektörü tecrübesi olan bir ekiple pandeminin ilk yılından beri yoğun bir şekilde mühendislik hizmetleri veriyoruz. Ki bunlar kodlama, algoritma geliştirme gibi şirketlerin tasarım ve imalat süreçlerini hızlandırıyor. Autodesk'in iş ortağıyız. Autodesk Fusion'da işin merkezinde yer alıyor. Sektör için kısa sayılan bir sürede sayısı bine yaklaşan müşterilerimizin her birinden yeni tecrübeler ediniyoruz ve tabii ki her geçen gün artan teknik tecrübemizle başkalarının faydalanmasını da sağlıyoruz. Tam da Autodesk'in Fusion platformu ile yapmak istediği gibi.
Fusion, Türkçesi füzyon. Bildiğiniz gibi iki atom birleşerek daha büyük bir gücü açığa çıkarmasını tarifliyor aslında. Bir elin nesi var, iki elin sesi var gibi düşünebilirsiniz. Autodesk Fusion tam da buna odaklı bir yazılım platformu. Autodesk Fusion, uçtan uca tasarım ve üretim süreçlerini adreslemenizi sağlayan içeriği, ortalama kırk beş günde bir gelen yenilikleri ki bu sektörde pek karşılaştığımız süreçlerden biri değil. Autodesk'in tasarım ve üretimde demokratikleşme mottosuna sıkı sıkıya bağlı giriş ve sürdürme bedeliyle güçlü ve erişilebilir bir iş akışı konumunda. Yalnız Autodesk Fusion'dan elde edeceğiniz kazanım aslında ilk yatırım anında uygun bedeliyle sizi yakalamasından ziyade platformdan ne derinlikle faydalanabileceğinizle alakalıdır diyebiliriz. Fusion Operations ise birden fazla makine ve bu makineleri yöneten ekiplerin olduğu sistemlerde evrak ve evrak takibi sistemini ortadan kaldırıyor. Planlamayı yapan kişiyi anlık bilgiyle donatarak gerektiğinde hızla reaksiyon göstermesini sağlıyor. Aynı zamanda envanter, makineler, çalışanlar, iş akışı ve bakım gibi konuları yönetebilen bir sistem sunuyor size. Fusion Operations'ın Fusion ile bağlantısı büyük bir ihtiyacı karşılıyor ve operasyonel verimliliği artırıyor. Bu sebeple diyoruz ki biz ya da bizim gibi sektörel geçmişini yeni teknolojik gelişmelerle harmanlayabilen ve kullanıcıların dilini anlayıp çözüm üretebilen bir Autodesk iş ortağıyla çalışılması sayesinde dostlarımız yazılıma odaklanmak yerine mühendisliğe ve iş geliştirmeye daha çok zaman ayırabilirler. Bu yoğun iş temposunda zaman ayırıp bizimle böyle güzel bir gün değerlendirdiği için de Pretech'ten Engin Bey'e çok teşekkür ediyoruz. Diğer bir projemizde görüşmek üzere. Herkese teşekkürler.